Merhaba arkadaşlar, GhostGaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Anıl. Bu bölümümüzde Tekkit'e devam ediyoruz, Tekkit Lite'a. Evet ve gördüğünüz gibi burada kocaman bir ev var. İçine girelim. Gayet güzel, ben yaptım. Ve sandıklar var, chestlerde işte madenlerimiz var çeşitli. Ama demiştim ilk iki bölüm madende olacağız, yani şu anda bunlar bize yetmeyecek. Çünkü sadece on tane tinimiz var. Yani daha çok toplayacağım ve geri döneceğim. Ee, gördüğünüz gibi ağaçlarımız var. Şu ağaçların hatta saplinglerini tekrar ekelim. Çıkarsa sapling, ki çıkmadı. Ve hemen madene ineceğim. Tamam, şimdilik ekelim. Gördüğünüz gibi burada da ayrıca bir tarla var. Yani çok şey yaptım bu ilk bölümle ikinci bölüm arasında. Tarla yaptım, yani şimdiden bir tarla büyümeye başlasın. Ee, bir şeyler yaparım diye. Tamamdır. Bu arada Efficiency beş ve Unbreaking basılı. Bunu sadece ilk maden için geçerli arkadaşlar. Madenden çıkınca özelliğini şey yapacağım. Çıkartacağım. Ee, yani ilk maden için geçerli. Bu arada ben yanıma kömür almıştım. Hı, tamamdır. Şimdi yirmi dakika boyunca yine madende olacağız. Sonra madenimiz bitince de üçüncü bölüme başlayacağız. Evet, tamamdır. Hani tin kaçıncı seviyede oluyor bilmiyorum ama biz yine de bakalım etrafa. Yani videodayken hızlı kazanım, kazabilmek için sadece kazmama, e, bastım. Enchant'ı. Aa, evet. Şimdi şuradan aşağı inmeye devam edelim. otuz dörtteymişiz. Yani bir mağara bulsak iyi olur aslında şimdilik.
Nikolit. Evet. Kaça geldik? altıya gelmişiz. O neredeyse katman kayasına kadar gelmişiz. Nikolitleri toplayalım. Red Power için bize lazımlar. Şimdi şuradan yukarı doğru kazabiliriz aslında. Bu şekilde. Hı, bu arada ben şeydeyim ya. Peaceful'dayım, easy alayım. Yemeklerim yanımda. Bakalım yirmi dakikalık madende ne kadar çok şey toplayabileceğiz. Tabii bir maden mağara bulabilirsek. Bunlar silver. Evet. Bana tin de lazım. İşte bunlar da tin. Bolca torç koyalım. Yoksa videoda karanlık çıkıyor. Hmm, yirmiye gelmişiz. Evet, bir mağara bulduk sonunda. Safirleri toplayalım. Safirler bize lazım. Gördüğünüz gibi kazmam safir. Unbreaking ekledim. Ama yine de safirin unbreaking yokken beş yüz kırılma seviyesi vardır arkadaşlar. Ben hem hızlı kazması için verimlilik ekledim. Yani çabuk kırılmasın, madende bizi uğraştırmasın diye de unbreaking ekledim. Yani fortune falan eklemedim. Yani bizim oyundaki yani değiştirecek bir şey eklemedim. Sadece daha hızlı maden kazmamız için. Yani o yüzden pek bir problem olacağını düşünmüyorum. Şu an biraz oyun kastı gibi oldu sanırım ama düzeldi sanırım. Hı. O diamond. Zaten on bir tane falan diamond bulmuştuk. Şimdi biraz daha diamond'ımız olacak. Hı. Tamamdır.
Hmm, ben buraya daha önce gelmişim. Oh! Oh, korktum. Yemek yiyelim. Creeper birden önümde patladı ya. Nerede lan zombi vardı burada bir tane. Ne gel lan buraya. İpne. Hı, orada. Ama burada madenler var. Evet. Ee, bu arada bu sırada ben seri boyunca yani ne yapacağımı size söyleyeyim. Yani ne yapmayı düşündüğümü söyleyeyim. Ee, başta olarak yani bir bizim için maden kazan bir şey yapabiliriz. Yani birkaç tane quarry yapmadan önce e, Steve Shards'ı kullanarak, ama onda yani bir problem var. Onu çözebilirsem yaparız. Çözemezsem de bir tane yaparız yani bizim için copper bulması için. Çünkü copper bize çok lazım olacak. Ya da copper nasıl okunuyorsa. Şimdi şunları da toplayalım. Ee, ilk yani şu anda rubber'ımız olmadığı için ee, büyük ihtimalle pulverizer falan yapalım. Ama bakacağız. Oo. Düşüyordum az kalsın. Ama lava düşmez, düşsek de bir şey olmaz. Ee, neden? Hemen anlatayım. Çünkü Keep Inventory adlı bir game mode var. Onu etkinleştirdim. Ee, yani ölürsek itemlerimiz bizde kalıyor. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü modlu oynuyoruz. Yani yanımızda çok önemli şeyler taşıyacağız. Ve onlar giderse yani serinin biteceği şeyler taşıyacağız yanımızda. Bu yüzden şimdilik onu açtım. Yani kapatmayı da pek düşünmüyorum açıkçası. Ya belki çok güçlü bir zırh yaparsam.
Yani bir altmış dörtlük veya iki altmış dörtlük tin, e, beni memnun edecektir. Oo, üç tane diamond bulmuşuz. Güzel. Hmm, burada obsidyen var. Bizim obsidyana ihtiyacımız var ama yanımda elmas kazma yok. Ama tahta almadım mı ben ya? Keşke yanıma tahta alsaymışım. Burada yok. Burada da yok. Hmm. O zaman biz kendimize hemen tahta alıp gelsek mi? Öyle bir şey mi yapsak? Çünkü obsidyen lazım yani. Hmm. Bir dakika. Şunları toplayayım demiştim ama çok az bana geldi. Ne kadar büyük bu lav çukuru ya. Çok acayip büyük bir lav çukurumuz var. Her yerden lav çıkıyor ya. Şizofren misiniz nesiniz? Her yerden lav çıkıyor. Hı. Evet. Şimdi biraz yukarı doğru gidebiliriz. Buradan. Aa, geber. Hı, tamamdır. Şunları da toplayalım. Böyle yanımızda hazır yani koyacak yer varken marble'ları da toplayabilirim. Ama sonra da toplayabilirim ya. O. Senin ben ta gelmişini, geçmişini. Zombi peyni düştü. Zombi peyniri. Ne oluyor lan? Allah, bu ikinci oldu. Kızgın kızgın zombiler. Yukarıdan kafama düşüyor. Evet, tamamdır. Buradaki nikolitleri de toplayalım.
Oyunun sesini açsam mı acaba ya? Zaten daha makine yapmaya başlamadım, açayım. Oyunun sesini biraz açalım. Yani yüzde beş. Tamamdır. Yüzde beş bize yeter. Daha fazla diamond bulduk. Güzel. Burayı daha önce ben kazmışım sanırım. Evet, hemen aslında quarry çalışmalarına başlayabiliriz. Çünkü evimizin çok yakınında bir, e, petrol kaynağı var. Bu da bizim için çok iyi. Yani bayağı da ben baktım ve büyük bir, aşağıda çok büyük bir yeri var. E, bu çok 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 iyi oldu. Ve bayağı büyük yeri. Bir sürü diamond bulduk. Bu da çok iyi. Yani bir yirmi tane falan bulduk sanırım. Bir sekiz tane var. Evde de on iki tane vardır sanırım. O oyun kastı. Oo. Aa, <laughs> kılıcım kırıldı. Kılıç yoksa balta var yeğenim. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım ben. Şunu unbreaking ekleyelim de burada ölmeyelim sonra. <laughs> Nikolit. Hadi bakalım. Gelin. Allah sabriliğim tuttu. Ama artık teker teker gelin lan. Allah Allah. Aralarını aldılar. Şu taraftan ben yukarı çıkacağım. Kaçtayız? on dörtteyiz ya. Çok a-, aşağıdayız. O yüzden biz tin bulamıyoruz. Televizyon sesi hala açık biraz ama herhalde gelmiyordur size. Kömür.
Sesler bir şeyler geliyor ama. Zombilerden. Hiç ben tahta yok. Çok cool bir zombiymiş. Bunu okla vuracağım. Karizm tuttu. Ama okumuz yok. Tamam. Bakalım ne kadar süremiz geçmiş. Hmm, daha beş dakikamız kaldı. beş dakikamız daha var. Ee, yani bölümü kapattıktan sonra ben biraz daha maden yaparım. Ee, büyük ihtimalle rubber ağacı ararım etrafta bir yerlerde. Ne kadar toplamışız? on yedi silver mı? Peki tin? on sekiz tin. Yani cidden çok az maden de kazıyoruz deminden beri. Niye böyle anlamadım. Sen gelme. Gebere mi geber geber. Şunları da kazalım. Yani, e, bu arada ben de konuşayım, sizin de canınız sıkılmasın. Ben ne zamandır, e, bölümü çekecektim, ikinci bölümü. Yani çünkü ne zamandır çekmek için şans var, eve misafir geliyordu. Evde yalnız kalamıyordum falan. Cidden çok sıkıntı oluyordu. E, çekememiştim yani bu yüzden bu kadar şey yaptım bu bölümde. Hem de zaten madenim azdı, bir daha madene inmem gerekiyordu. Normalde ben direkt devam edeyim diye düşünüyordum ama sonra madenlerin cidden az olduğunu gördüm.
Bakalım ne kadar maden toplayabileceğiz. Yani bu altınları filan onlardan bayağı topladım aslında ama nereye gitti bilmiyorum. Şunları da alalım. Thaumcraft. Ben normalde, e, yani önceden kurduğum yani ufak bir dünya maden filan kazmıştım orada. Yani çok basit makineler yapmıştım. Orada oyuna başlayacaktım, yani bu maden bölümlerini çekmeyecektim. Ama orada fark ettim ki yani Thaumcraft yüklü değildi bende o zaman. Ve, e, bir modu dünyaya yükledikten sonra sizin gördüğünüz hiçbir yerde o mod olmaz. Ve Thaumcraft'ta da başlamak için havadan vis almanız gerekir. Yani havadan büyü gücü almanız gerekir. Ki yani ben de Tanas'ın Fizan'ına gidip havadan büyü gücü alamayacağıma göre, e, orada çekmedim. Evet. Yani şimdi burada artık her şeyi yapabileceğiz. E, dediğim gibi ilk mod olarak, e, Tom, aman Thaumcraft diyorum ya. Thermal Expansion'a başlarız. Ondan sonra yani rubber bulursam büyük ihtimalle bulurum ya. Çünkü bataklık gibi bir yer vardı ilk bölümde. Yani orayı görmüştük. Büyük ihtimalle orada vardır bir şeyler. Ama yani bakacağız. Hmm, buraya gitmeye gerek yok. Oh, kaçalım. on dördüncü seviyedeyiz. Biraz yukarı çıkalım ya. Böyle bir şeyler daha var. Altın var. Yani normal Minecraft oynasam hiç altınları toplamazdım bile ama normal Minecraft oynamıyorum. Burada bayağı gereken, yani altın çok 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 gerekiyor diyebilirim. Ee, ben bir mod daha yüklemek istiyordum. Yani şey bir mod o, e, böyle sonradan yüklenebilir bir mod. Şey yapmıyor, işte dünya ile alakası yok. Yani siz ürettiğiniz şeyler var hep. Ee, o modu yükleyeceğim. Umarım bir madeni yoktur, yani özel toplanacak bir şeyi. Uh, Bu mod e, bizim kendimiz spawner yapmamıza yarayan bir mod. Yani kendimiz spawner yapabiliyoruz. E, bu benim işime yarayabilir. Çeşitli spawnerlar yaparım. E, evet. Yani aynı zamanda bir elmas kazma yapıp inerim aşağıya tekrar video kapalıyken obsidian toplamak için. Bu bölümde bayağı bir elmas bulduk. Ve bayağı şart topladık. Zaten şartlar yani o kadar harcanıyor mu bilmiyorum. Ama yani o kadar harcanmıyordur herhalde. Bayağı redstone topladık. O da iyi. Yani evde de bayağı var. Şimdi de bayağı oldu. Süremize bakalım. Evet, o zamanımız geçmiş. Ee, ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.